Merhaba çocuklar. Bugün Türkçe dersinden sıfatlar konusunu göreceğiz. Sıfatların bir diğer adı ön adlardır. Neden ön ad? Çünkü sıfatlar mutlaka adın önünde olması lazım. Sıfatların tanımına bakalım. İsimlerden önce gelerek varlıkların renk, şekil, durum, sayı, yer gibi özelliklerini belirten kelimelere sıfat denir. Gördüğünüz gibi altını burada çizdim. İsimlerden önce gelerek diyor. Yani mutlaka bir sıfatın sıfat olabilmesi için, bir kelimenin sıfat olabilmesi için isimden önce gelmiş olması gerekir. Az sonra örnekleri de anlatacağım. Varlıkların renk, şekil, durum, sayı, yer ve buna benzer özelliklerini belirtiyor sıfatlar. Örneklere bakalım. Yeşil çanta. Çanta bir isimdir, bir varlıktır. Yeşil onun rengini belirtiyor. Yeşil çanta. Burada yeşil bir sıfattır. Uzun cetvel. Cetvel bir isimdir. Uzun ise onun şeklini belirtiyor, yani özelliğini belirtiyor. Uzun kelimesi sıfattır. Kırık cam. Cam bir isimdir. Kırık onun durumunu belirtiyor. Yani kırık kelimesi bir sıfattır. Üç elma. Elma isimdir. Üç onun sayısını belirttiği için üç bir sıfattır. Şu ev. Ev isimdir. Şu onun yerini belirttiği için bir sıfattır çocuklar. Az önce de bahsettim. Dedim ki mutlaka bir kelimenin sıfat olabilmesi için isimden önce gelmesi gerekmektedir. Yani yeşil kelimesi tek başına sıfat olamaz. Uzun kelimesi tek başına sıfat olamaz. Mutlaka bir isimden önce gelerek o ismin özelliğini belirtmesi gerekir. Sıfatlarla zamirler arasındaki en önemli farklardan biri de zaten budur. Biliyorsunuz zamirler yerine kullanıldığı isimle birlikte kullanılamazdı. Fakat sıfatlar da tam tersi, mutlaka özelliğini belirttiği isimle yan yana kullanılması gerekmektedir. Bir sıfatla bir ismin oluşturduğu tamlamaya sıfat tamlaması denir. Bu örneklerde görmüş olduğunuz yeşil çanta, uzun cetvel, kırık cam, üç elma, şu ev. Bunların her biri birer sıfat tamlamasıdır çocuklar. Sıfatların özellikleri. Sıfatlar mutlaka isimlerden önce gelmelidir. Bunu az önce anlatmıştım sizlere. Çocuklar, sıfatlar çoğul eki ve hal eki alamazlar. Zamirler çoğul eki ve hal eki alabilirdi. Fakat sıfatlar bu ekleri alamazlar. Yani çoğul eki dediğimiz ekler ler, lar ekleri, hal ekleri ise ismin i hali, e hali, d hali ve den halinde aldığı eklerdir. Zaten sıfatlar bu ekleri aldıkları zaman hemen arkalarına bir isim getirmemiz e, böyle anlamsız bir tamlama oluşmasına sebep olur. İsterseniz az önceki örneklere bir daha bakalım.
Mesela yeşil çanta. Ben buna bu yeşil sıfatına bir çoğul eki getiriyorum. Yeşiller çanta. Mantıksız oldu. Veya bir hal eki getirelim. D hal ekini getirelim. Yeşilde çanta. Mantıksız, anlamsız oldu. Uzunlar cetvel. Uzunu cetvel. Uzundan cetvel. Hangi hal ekini getirirsem getireyim, gördüğünüz gibi mantıksız bir tanımlama ortaya çıkıyor. O yüzden sıfatlara zaten istesek de hal eki ve çoğul eki getiremeyiz. Devam edelim sıfatların özelliklerine. Bir sıfat birden fazla ismi niteleyebilir. Niteleyebilir demek özelliğini belirtebilir demektir çocuklar. Tek bir sıfat, örneğimize bakalım. Manavdan taze elma, armut ve muz aldım. Burada taze, kırmızıyla yazılmış olan taze sıfattır. Elma, armut ve muz isimdir. Taze kelimesi, bu sıfatımız hem elmayı nitelemiştir, hem armudu hem muzu. Taze elma, taze armut, taze muz. Tek bir sıfat birden fazla ismi niteleyebilir. Bir de bunun tam tersi, bir isim birden fazla sıfat tarafından nitelenebilir. Yani burada isim bir tanedir, sıfatlar fazladır. Bakalım örneğimize. Manavdan taze, kırmızı, lezzetli elmalar aldım. Elma, yeşille yazılmış olan elma isimdir. Taze elma, kırmızı elma, lezzetli elma. Üç tane sıfat elmayı nitelemiştir. Çocuklar, yine zamirle sıfatı ayırt etmemize yarayacak bir özellik. Sıfatla isim arasına noktalama işareti konmaz. Yani nokta, virgül, yani herhangi bir noktalama işareti sıfatla isim arasına gelmez. Bu örneklerde bakın burada bir virgül var ama dikkat ederseniz bu virgül isimle isim arasında kullanılmıştır. Sıfatla isim arasında herhangi bir noktalama işareti kullanmadık. Yine diğer örneğimizde de iki tane virgülümüz var. Bu virgüller sıfatların arasındadır. Sıfatla sıfat arasındadır. Dikkat edin. Burada sıfatla isim arasında herhangi bir noktalama işareti kullanmadık. Evet. Sıfatların çeşitlerine gelelim. Çocuklar, temelde iki çeşit sıfatımız vardır. Bunların birincisi niteleme sıfatları, diğeri belirtme sıfatlarıdır. Niteleme sıfatları varlıkların biçimini, durumunu ve rengini bildirirler. E, pratik olarak niteleme sıfatlarını şu yöntemle bulabiliriz. Yani isme nasıl sorusunu sorduğumuz zaman cevap alabiliyorsak o sıfat bir niteleme sıfatıdır. Kırık vazo. Nasıl vazo? Kırık vazo. Evet, kırık bir niteleme sıfatıdır. Kırmızı elbise. Nasıl elbise? Kırmızı elbise. Kırmızı bir niteleme sıfatıdır. Yuvarlak masa. Nasıl masa? Yuvarlak masa. Cevabını aldık. Bu da bir niteleme sıfatıdır. Bakın durum, renk ve şekil belirtmiştir. Belirtme sıfatları ise dört başlık altındadır çocuklar. Dört başlığı vardır. Birincisi işaret sıfatları, ikincisi belgisiz sıfatlar, üçüncüsü soru sıfatları, dördüncüsü sayı sıfatlarıdır. Şimdi bunları incelemeye geçelim. İşaret sıfatları varlıkların yerlerini işaret yoluyla belirten sıfatlardır.
Bu ev, şu adam, o kedi, buradaki dükkan, şuradaki çiçek, oradaki çocuk gibi e, bu yerini belirten kelimeler isimlerden önce kullanılıyorsa bunlara işaret sıfatı diyoruz. Yani öteki, beriki gibi kelimeler de yine kullandığımız işaret sıfatlarındandır. Belgisiz sıfatlar varlıkların özelliklerini, yani rengini, durumunu, sayısını tam olarak belirtmeyen sıfat türüdür. Bazı insanlar, hangi insanlar olduğu belli değil. Birkaç elma, kaç tane olduğu belli değil. Kimi arkadaşlarım, hangileri olduğu belli değil. Tüm öğrenciler, kaç tanedir bu öğrenciler, kimlerdir belli değil. Bir adam, herhangi bir adam. Bütün dünya, işte bu olaya bütün dünya üzüldü. Kaç kişi üzüldü, kimler üzüldü? Belli değil, belirsizlik var burada. Bunlara belgisiz sıfatlar diyoruz. Üçüncü sıfat çeşidimiz soru sıfatları. Soru sıfatları varlıkların özelliklerini sorgulayan sıfat çeşididir çocuklar. Hangi ev, neredeki kitap, kaçıncı soru, kimin kalemi ve nasıl elbise. Çocuklar buraya kadar dikkat ederseniz hepsinde bütün sıfatlarda türleri değişik olsa da mutlaka isimden önce kullanılmıştırlar. Buna lütfen dikkat edelim. İsimden önce kullanılmıyorsa bunlar sıfat olarak kabul edilmez. Dördüncü sıfat çeşidimiz sayı sıfatları. Çocuklar sayı sıfatları kendi içerisinde dörde ayrılır. Asıl sayı sıfatları, kesir sayı sıfatları, üleştirme sayı sıfatları ve sıra sayı sıfatları. Sayı sıfatları evet varlığın sayısını belirtir ama kendi içerisinde dört başlıktadır. Şimdi bunları inceleyelim. Asıl sayı sıfatı varlığın kaç adet olduğunu belirtir çocuklar. Ve bunlar e, sayma sayılarından oluşur. Bir ekmek, yani bir adet ekmek, üç kilo patates, elli lira. Gördüğünüz gibi normal sayılardır. Kaç adet olduğunu belirtir. Kesir sayı sıfatları, matematik dersinden hatırlayacaksınız. Kesirlerin okunuşları vardır. Onlar kesir şeklinde belirtilmişse bir varlığın miktarı kesir, kesir sayı sıfatı olarak isimlendiriyoruz. üçte iki ekmek, bir bölü iki portakal. Bunun dışında yarım, çeyrek ve bütün kavramları da yine kesir sayı sıfatı olarak kabul edilir. Yarım elma, çeyrek dilim, bütün pizza. Üleştirme sayı sıfatları. Üleştirme paylaştırma demektir çocuklar. Ee, e, sayma sayılarına er veya ar eki getirilerek yapılır. Birer kurabiye, ikişer kalem, yirmişer lira.
Bunun dördüncüsü, yani sayı sıfatlarının dördüncüsü sıra sayı sıfatıdır. Sıra sayı sıfatı yapılan bir sıralamada e, oluşan sırayı belirtiyor. Nedir bunlar? Birinci, yani isim şeylere, sayılara ıncı ince eki getirilerek yapılır. Birinci sıra, beşinci sınıf, üçüncü kişi, yedinci kat gibi örnekleri verebiliriz. Bunun dışında, yani sayılara ıncı inci ekinin getirilmesinin dışında çocuklar, ilk, orta, ortanca, son, sonuncu gibi kelimeler de yine isimlerden önce kullanılırsa say, sıra sayı sıfatı olarak kabul edilir. Örneğin ilk okul, orta sıra, ortanca kardeş, son gün, sonuncu gün gibi kelimeler de yine isimle beraber kullanıldığında sıra sayı sıfatı olarak kabul edilir. Burada iki sıfata dikkatinizi çekmek isterim çocuklar. Dikkat edin, burada bir ekmek var. Bir kelimesini asıl sayı sıfatı olarak verdik. Ama aynı sıfatı biz burada belgisiz sıfatta da verdik. Peki nasıl olacak? Yani aynı kelime hem belgisiz sıfat hem sayı sıfatı nasıl olur? Şöyle, bir sıfatını biz bir adet anlamında kullanıyorsak asıl sayı sıfatıdır. Ama herhangi bir anlamında kullanılıyorsa o zaman belgisiz sıfattır. Şöyle örnek vereyim. Bakkaldan bir ekmek aldım dediğimde bir adet ekmek aldım demektir. Ama yolda bir adam seni sordu dediğimde ben burada adamın bir tane olduğunu vurgulamak istemiyorum. Vurgulamak istediğim bir adam dediğimde herhangi bir adam anlamındadır. Oradaki yolda bir adam seni sordu herhangi bir anlamında olduğu için belgisiz sıfattır. Bir başka örnek daha vereyim. İstanbul'da bir gün kalacağız dersem bir adet gün kalacağımızı belirttiğim için asıl sayı sıfatıdır. Ama belki bir gün ben de İstanbul'a giderim dediğim zaman buradaki bir e, herhangi bir gün anlamındadır. O yüzden belgisiz olur. Aynı durum bütün kelimesi için de geçerlidir çocuklar. Bütün sıfatı hem kesir sayı sıfatında hem de belgisiz sıfatta vardır. Bütün dediğimiz zaman bir şeyin tamamını anlatıyorsam kesir sayı sıfatıdır. Ama böyle bir çokluğu anlatmaya çalışıyorsam o zaman belgisiz olur. Yani e, yaşanan bu olaylara bütün dünya üzüldü dediğim zaman yani dünyanın tamamı mı üzülmüştür? Hayır, yani birçok insan üzüldü anlamında kullandığım için ama ne kadar insan olduğunun belli olmadığı için bu bir belgisiz sıfattır. Ama arkadaşım bütün pizzayı yedi dediğimde veya her sabah bir bütün elma yerim dediğim zaman elmanın tamamı pizzanın tamamını anlattığım için bu kesir sayı sıfatı olur. Yani tekrarlayalım. Bir kelimesi bir adet anlamındaysa asıl sayı sıfatı, herhangi bir anlamındaysa belgisiz sıfatı. Bütün kelimesi çokluk belirtiyorsa belgisiz sıfattır. Bir varlığın tamamını anlatıyorsa kesir sayı sıfatıdır çocuklar. Evet. Unvan sıfatları. İnsanlara saygıdan dolayı ve yaptıkları meslekten dolayı isimleriyle birlikte kullanılan ünvanlara ünvan sıfatı denir. Ünvan sıfatları mutlaka özel isimlerle birlikte kullanılır çocuklar. Ünvan sıfatları isimlerden önce veya sonra gelebilir. Şimdi buraya kadar gördüğünüz bütün sıfat çeşitlerinde hep isimlerden önce gelecek demiştik sıfatlara. Fakat ünvan sıfatlarında buna yani farklı, bu diğerlerinden farklı olarak ünvan sıfatları isimlerden önce de gelebilir, sonra da gelebilir. Hatta hem önce hem sonra da gelebilir. Örneklere bakalım. Mehmet Bey. Şimdi Bey hani saygıdan dolayı kullandığımız bir unvan. Mehmet Bey. Yüzbaşı Hasan. Yüzbaşı mesleğinden dolayı kullanıyoruz. Yüzbaşı Hasan. Bakın Bey isimden, özel isimden sonra geldi ama yüzbaşı özel isimden önce geldi. Avukat Ayşe Hanım. Avukat mesleğinden dolayı verdiğiniz bir ünvan, hanım ise saygıdan dolayı. Ayşe isimdir, özel isim ortada kaldı. Bakın hem öncesinde hem sonrasında kullandık. Nurten teyze. Bizden büyük olan birine hitap ederken bu ünvanı kullanabiliriz. Gazi Mustafa Kemal Paşa. Mustafa Kemal atamızın ismi. Gazi onun mesleğinden dolayı bir ünvanı. Paşa da yine mesleğinden dolayı bir ünvanıdır çocuklar. Gördüğünüz gibi isimlerden sonra önce veya hem önce hem sonra gelebilir ünvan sıfatları. Şimdi ünvan sıfatlarında çok böyle öğrencilerin çok karıştırdığı bir durum vardır. Lütfen burayı dikkatlice dinlemenizi istiyorum. Akrabalık ilişkisi bildiren ünvan sıfatları, yani amca, dayı, teyze, yenge, abi, abla gibi. Bunların dışındaki bütün ünvan sıfatları büyük harfle yazılır. Ama burada yazılmış olan amca, dayı, teyze, yenge, abla, abi gibi akrabalık ilişkisi belirten ünvan sıfatları, daha doğrusu ünvan sıfatı olmasa bile bu kelimeler eğer isimden sonraysa küçük harfle, isimden önce ise büyük harfle yazılır. Tekrarlıyorum. Burada görmüş olduklarınızın, yani akrabalık ilişkisi belirten ünvan sıfatlarının dışındaki bütün ünvan sıfatları büyük harfle yazılır. Akrabalık ilişkisi belirten ünvan sıfatları eğer özel isimden sonra yazılmış ise küçük harfle, özel isimden önce yazılmış ise büyük harfle yazılır. Yani Ahmet amca, mahallemizdeki bir Ahmet isimli bir büyüğümüze Ahmet amca diye hitap ettiğimizde isimden sonra söylediğimiz için küçük harfle yazdık. Hatice teyze, Hüseyin dayı. Bakın isimden sonra olduğu için küçük harfle başladık. Ama işte Hala Sultan, Baba Hakkı. Mesela Baba Hakkı Beşiktaş'ın çok meşhur futbolcularından biriydi geçmişte. İşte Dede Korkut, meşhur masalları anlatan kişi. Dede Korkut. Eğer isimden önce yazılmış ise Korkut burada isimdir, Hakkı isimdir, Sultan isimdir. Hala, baba, dede, bakın bunlar unvanlardır. İsimlerden önce yazıldığı için büyük harfle yazılmışlardır.
Amca, dayı, teyze, abla gibi akrabalık ünvanları saygı amacıyla kullanıldığında ünvan sıfatı olarak kabul edilir çocuklar. Yani tüm akrabalık ilişkisi belirten kelimeler ünvan sıfatı değildir. Eğer biz bunları saygıdan dolayı kullanıyorsak ünvan sıfatı olur. Yani bizim öz dayımız, amcamız, halamız, teyzemizden bahsederken kullandığımız amca, dayı, teyze kelimeleri ünvan sıfatı değildir. Gerçekten akrabamız olan insanlardan bahsediyorsak bu kelimeleri ünvan sıfatı olarak saymayız. Önemlidir burası. Örneklere bakalım. Mahallemizin en yaşlı e, komşumuz, mahalledeki en yaşlı komşumuz Mehmet amcadır. Mehmet amca burada benim akrabam değil. Mahallemizde yaşayan yaşlı bir adam. Ben ona saygıdan dolayı amca diyorum. Saygıdan dolayı amca dediğim için buradaki amca ünvan sıfatı olarak kabul edilir. Ama benim öz amcamdan bahsedersem, örnek cümleye bakalım. Babamın küçük kardeşi Mehmet amcam bize geldi. Buradaki Mehmet amca benim babamın kardeşi olan, yani öz amcamdır. Biz bunu ünvan sıfatı olarak kabul etmeyiz çocuklar. Peki nasıl anlayacağız bunu? Burada sorularda bize cümlenin içerisinde mutlaka ipucunu verir. Birincisi şu. Bakın burada ne oldu? Babamın küçük kardeşi, yani babamın kardeşi olduğunu belirtmiş. Bir diğeri de eğer saygıdan dolayı bahsediyorsak bu kelimelerden, yani amca, dayı, teyze gibi kelimelerden işte Mehmet amca, Ayşe teyze, Meryem nine diye bahsederiz. Ama öz akrabamız ise bizim, öz amcamız, öz dayımız, öz yengemiz, nenemiz, dedemizse sonuna bir iyelik eki dediğimiz, bunu ortaokulda göreceksiniz, sahiplik eki getiririz. Yani Mehmet amcam, Ayşe teyzem, e, Nurten yengem gibi bize ait olduğunu belirten kelimeler getiririz ki bunlar da bizim öz amcamız, öz teyzemiz olduğunu belirtir. Bunları ünvan sıfatı olarak kabul etmeyiz. Ama her ikisi de isimden sonra geldiği için küçük harfle yazılırlar. Evet, son olarak ünvan sıfatları niteleme sıfatı olarak kabul edilir çocuklar. Yani bir soru içerisinde bu cümlede kaç tane niteleme sıfatı vardır derse önce işte renk, durum, şekil belirtenleri buluruz. Yani nasıl sorusuna cevap verenleri. Ondan sonra ünvan sıfatları varsa bu ünvan sıfatlarını da yine niteleme sıfatı olarak sayarız çocuklar.